Gidiyorsun vefasız güzel, düştüğüm halleri gör de öyle git. Çok şey istemedim gül yüzlüm senden, yüzünü yüzüme sür de öyle git.
Arkadaşlar bakın şu an tam baz istasyonunun oradayım. Yani Boğaz'da baz istasyonumuz var. Yani burada Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone direklerimiz mevcut. Şimdi biraz da size Mızgı'yı göstereceğim arkadaşlar. Gediğin bu tarafında Mızgı var. Diğer tarafında arkadaşlar Doğanşehir var. Fındık var. Bakalım şuradan bakalım arkadaşlar şey gözükecek mi? Doğanşehir tam, evet Doğanşehir'de gözükür mü? Tam değil ama aslında gözükür arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Evet, yavaş yavaş gidiyorum. Ha, burada ateş yakmışlar. Aslında bakın arkadaşlar burası bir dağ. Dağın şeyine, zirvesine Boğaz demişler, Gedik demişler. Yolun bu tarafına geçersem şöyle göstereceğim. Ha, Doğanşehir'de gözüküyormuş bu. Vallahi. Bu tarafı Doğanşehir, Mızgı, Malatya yolu üzeri. Diğer tarafı arkadaşlar Polat, Karaterzi, Çavuşlu, Fındık mahalleleri var arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim size. Polat'ı, Polat diyorum arkadaşlar. Yanıldım. <laughs> Yanılmasam iyiydi. Ama olsun, olacak böyle şeyler. Bakın arkadaşlar. Şimdi göstereceğim yer Doğanşehir Mızgı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın burası dediğim gibi Gedik. Yani burası Boğaz arkadaşlar. Şu dağ ile Polat Dağı arasında arkadaşlar bulunan bir dağ. Şimdi buradan size Doğanşehir'i ve Mızgı'yı göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar kendi köyüm olan Fındık Köyü'ne gideceğiz hep beraber. Evet. Şimdi şuradan bir bakalım. Mızgı ve Doğanşehir gözükecek mi? Evet. Evet arkadaşlar bakın. Şurada yüksek binaları olan ekranın sol köşesinde, sağ köşesinde yüksek binalar o gözüküyor ya, işte orası Doğanşehir. Şurada hemen minaresi var arkadaşlar. Burası da Mızgı Köyü. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar orası da Mızgı. Şimdi biz yolumuza devam edelim. Köyümüze gideceğiz arkadaşlar. Yolumuz bayağı bir var. 8 ya da 10 kilometre yoktur ama 7-8 kilometre var arkadaşlar. Hadi gelin yolculuğumuz başlasın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yolculuğumuz başlıyor ve köyümüze doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Gedik'ten aşağı doğru gidiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Bu arada hava çok sıcak bugün, yine aşırı derecede sıcak. Artık yaz da geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her şey nasıl söylenir bilmiyorum. Yaprak açmaya başladı, çiçek açmaya başladı. Her şey yavaş yavaş yeşeriyor arkadaşlar. Bahar geldi. Biz de yolumuza devam edelim. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım evde bizleri neler bekliyor. Yapılacak iş var mı yok mu? Annemle babama soracağım tabii. Ne yapacağız, ne yapmayacağız ya da bugün bir şey yapacak mıyız, bir aktivitemiz var mı? Ona göre, yani bir işimiz var mı? Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ya ufak da olsa titremeler oluyor ama kameram iyi olmadığı için arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yani elimden geldiği kadar net görüntü almaya çalışıyorum sizler için arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ya yollar da kötü. Evet. İşte arkadaşlar, daha önceki videomda video çekmiştim ya Beypınarı diye. Bakın arkadaşlar, Beypınarı'na geldik. İşte burası arkadaşlar Beypınarı tesisleri. Balık tesisi arkadaşlar. Yani takaz dediğimiz yer. Evet arkadaşlar, aslında bakın şuraya görmüş olduğunuz şu bina var ya. Bu binayı arkadaşlar düğün salonu olarak yapacaklardı buraya. Sonradan bir vazgeçtiler. Bir şey oldu. Dediler su dolum tesisi yapalım buraya dediler arkadaşlar. Şimdi buraya su dolum tesisi yapıyorlar. Yani damacanalarda, şu şehirlerde damacanalar satılıyor ya, su damacanaları. Aynı onun gibi su doldurup buranın suyunu satacaklarmış arkadaşlar.
Mantıklı mı? Evet, mantıklı çünkü çok güzel suyu var. Çok soğuk suyu var arkadaşlar. Çok lezzetli suyu var buranın. Evet arkadaşlar, şu an geldiğim yer, bulunduğum nokta arkadaşlar, buraya Homanız diyorlar. Yani ismini nereden aldığını gerçekten ben de bilmiyorum. Çocukluğumdan beri, benim çocukluğumdan beri arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, şu an nereye geldik biz? Şu an buraya da arkadaşlar Hürü Pınarı diyorlar. Yani şu görmüş olduğunuz yolun kenarındaki şu pınar arkadaşlar. Evet, şu pınar. O pınara Hürü Pınarı diyorlar. Aslında o pınarın suyu çoktu arkadaşlar. Acayip çoktu. Bildiğiniz gibi değil. Aşırı çoktu. Sonra zamanla yavaş yavaş azaldı. Evet. Dayım da yonca suluyor. Yol kenarında yonca suluyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi bu geldiğim yerse buraya da arkadaşlar Kıllı Tarla diyorlar. Nedense bilmiyorum ama bak sahibi de giriş yaptı. Evet, görmüş olduğunuz gibi oraya giriş yaptı. Kornetli arkadaşlar. Biz de yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar buraları.
Gidiyorsun vefasız güzel, düştüğüm halleri gör de öyle git. Çok şey istemedim gül yüzlüm senden, yüzünü yüzüme sür de öyle git. Çok
Beş evlere geldik arkadaşlar. Bakın burası beş evler. Yani öyle diyorlar bizim burada. Beş evler. Şuradan Kire'den çıkalım arkadaşlar. Kire'den. Bakın arkadaşlar burası, bu mahallenin adı arkadaşlar. Bu mahallenin ismi Kire. Yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Ben arabayı 3'ten 1'e çekince böyle oldu ama olsun. Bakın arkadaşlar, bu mahalle hep Çelebuşağı diyorlar arkadaşlar buraya. Çelebuşağı. Evet. Bayağı da dik bir rampası var buranın. Bakın arkadaşlar. Çok dik bir rampası var. İşte arkadaşlar ben her gün bu yolu gelip gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Biz de işimizi yapıyoruz yani.
Dalay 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 lay. Dalay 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 lay. Kire Mahallesi'nden iniyoruz arkadaşlar. Daha önceki bahsettiğim videomda bahsettiğim yoldan iniyoruz arkadaşlar. Aslında burası Kire Mahallesi. Kire, Kelebuşağı diyorlar. Kire diyorlar. Yani arkadaşlar öyle. Şimdi sol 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 sol. Aslında sağ. Evet.
İşte arkadaşlar tütün sediri dediğimiz şey bu. Yani şu görmüş olduğunuz küçük küçük yeşiller, şunlar var ya. İşte onlar sedir arkadaşlar. Bu da sedir serası, yani tütün dediğimiz bitki arkadaşlar. Bunu da böylelikle tanıtmış olduk. Hani bizim orada ot alırken yani görünmeyecek kadar küçüktü arkadaşlar. Şimdi bu da bizim komşunun sediri.
İşte böyle olacak arkadaşlar büyüyünce. Evet. Bunu da böylelikle burada tanıtmış olduk. Geldik arkadaşlar. Köyümüzün üst tarafından giriş yaptık köyümüze.
Gidiyorsun vefasız güzel, düştüğüm halleri gör de öyle git.
Evet. Burası köy merkezi arkadaşlar.
Çok şey istemedim gül yüzlüm senden, yüzünü yüzüme sür de öyle git. Çok şey istemem.
Evet arkadaşlar, şimdi kendi mahalleme geldim. Burası benim mahallem arkadaşlar. Bakın çocuklar duruyor da. Kenarda köşede çocuklar duruyorlar. Oo, babam yerine ne çıkarmış arkadaşlar, arabanın yerine bakın bakın. Aracın yerine demiri koymuş. Biz de ops biraz geriye. Evet, böyle kalalım. İstop edelim, arabamızdan da inelim. İnelim. Evet arkadaşlar, bugün de akşam oldu. Ezanımız az önce okundu. Bizlerle birazdan yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bugün de akşam oldu. Köylü Mustafa YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakınız.